Demek planın buydu Antara. Sen yani halhalları gevşettin ki dans ederken düşeyim. Böyle mi yeneceksin beni Antara?
Olamaz. Fark etmişsin. Ama bu iyi bir şey. Bu varlığım sayesinde akıllandığını gösteriyor. Çok iyi değil mi? Biliyor musun? Bu sadece bir önlemdi. Seni yenmek için fazla çaba sarf etmeme gerek yok. Kolayca kazanacağım. Yarışmada başarılar dilerim. Aa, su içer misin? Bu bana lazım. Şimdi gidiyorum. Hoşça kal.
Anne, Antara'ya planını bildiğimizi söylemene ne gerek vardı? Şimdi daha dikkatli olacak. Ne yapacağız peki şimdi?
Bu gerekliydi Lakshmi. Ben Antara'nın büyük bir şey yapacağını hissediyorum. Ve nasıl tepki verdiğini göz önüne aldığında onun tek planının halhallarımı gevşetmek olmadığına inanıyorum. Eminim daha büyük bir şey planlıyor. Şaşırmış ve hayal kırıklığına uğramış gibi davrandı. Ben Antara'yı çok iyi tanıyorum. Planı başarısız olduğunda şaşkına döner. Sudan çıkmış balık gibi huzursuz olur. Ama öyle bir tepki vermedi Lakshmi.
Tamam da anne, şimdi ne yapacağız?
Gerçek planının ne olduğunu öğreneceğiz.
Peki bunu nasıl yapacağız? Yarışma başlamak üzere. Çok fazla zamanımız yok.
Antara akıllıdır Lakshmi. Ama onun zayıf halkası Saru. Ona göz kulak ol. Eminim bir ipucu bulabiliriz. Antara'yı gözden kaçırma. Onu da izlemeni istiyorum.
Guddan'ı yenmenin birçok yolu vardı Antar anne. Neden bunu yapmayı seçtin ki söyle. Ben de Guddan'ı sevmiyorum ama Guddan'ın toplum içinde bir kadın olarak aşağılanmasına nasıl izin verebilirim ki? Bu yanlış. Hatırlıyorum. Evden atılırken Guddan yardımıma koştu ve beni evsiz kalmaktan kurtardı. Antar anne gerçekten artık delirmiş. Yani o törende eğleniyor ve ben burada acı çekiyorum. Gözlerimi kapattığımda Guddan'ın durumunu düşünmeden edemiyorum bir türlü. Kendimi kötü hissediyorum. Ve gözlerimi açtığımda onları tekrar kapatmak istiyorum artık. Aman Tanrım.
Saru?
Annem hakkında ne söylüyordun? Ne mırıldanıyordun sen öyle?
Mırıldanıyor muydun? <laughs> Hayır Lakshmi, beni yanlış anladın. Aslında gözlerim pek iyi görmüyor. Bu yüzden gözlerimi hareket ettirerek göz egzersizi yapıyordum.
Sarı, sen beni saf mı sanıyorsun? Biliyorum. Sen ve Antara'nın annemi yenmek için bir şeyler planladığınızı biliyorum. Şimdi bana planınızın ne olduğunu söyler misin?
Antara annemin ve benim yaptıklarım seni ilgilendirmez. Guddan'ın meselelerine burnumu sokmuyorum. Bu yüzden sen de sokma ve bizimkilere müdahale etme. Git başımdan. Aa, acıdı.
Ne kadar uğraşırsan uğraş, Guddan'ın yarışmayı kazanacağından eminim. Antara kazanamayacak.
Öyle mi? Kazanmak ve kaybetmek önemsiz. Yarışma sırasında Guddan'a ne olacağı hakkında bir fikrin var mı senin? Söyle.
Ona ne olacak? Ne yapacaksın? Saru, bana ne yaptığını söyle.
Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok Lakshmi, anladın mı? Lütfen yolumdan çekil artık. Yarışma başlamak üzere ve annemin zaferini onunla kutlamak istiyorum. Senin annene gelince de umalım da Tanrı yardımcısı olsun.
Biliyorum. Antara kesin bir şeyler planladı. Sarı çok, çok korkmuş görünüyordu. Korkunç bir şey yapacaklar. Ama ne?
Sayın Honda, buradaki özel konuk sizsiniz. Bu yüzden bu kutlu vesile için davul çalmanızı istiyorum. En sevdiğiniz kişiler ritimleriyle dans edecek. Bu fikri nasıl buldunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Ah, çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Ver bana hadi.
Sen ne diyorsun Antara? Çok iyi dans edeceğim ve Bay Honda'nın yardımıyla bu durumu unutulmaz kılacağım. Değil mi Bay Honda?
Neden olmasın? Neden olmasın? Eğer ikimiz güçlerimizi birleştirirsek her fırsatı özel kılabiliriz. Ne dersin? Bu iyi olur.
Performansın bugün seni küçük düşürecek Guddan. Dans et. İçinden geldiği gibi dans et. Benim istediğim de bu. Dans performansın aşağılanmana neden olacak.
Aman tanrım! Kulağa ilginç geliyor. İki güzel bayanın benim için dans edeceği kadar şanslı olacağım hiç aklıma gelmemişti doğrusu. O sıkıcı Akşat benden ders almalı. Demek istediğim, işe gitmek için böyle bir töreni nasıl kaçırabilirsin? Vay canına, bu imkansız. O evlenecek ama bu tören benim için yapılıyormuş gibi geliyor. Bugün bir kral gibi hissediyorum ve bir kral tebaasını asla üzmemelidir. Bu yüzden bugün dans performansıyla beni etkilemeyi başaran kişinin dileklerini yerine getirmeyi umuyorum. Evet, ummakla yetinmeyip bunu ilan ediyorum. Sağ tarafımda genç, dinamik ve güzel, aynı zamanda sevimli ve neşeli eski yengem Guddan var. Ve sol tarafımda güzeller güzeli ve müstakbel yeni yengem Antara var. Pekala hanımlar, hazır mısınız? Hazır mısınız dedim.
Hazırım.
Ben hep hazırım.
O zaman ne bekliyoruz? Dans başlasın. Hadi.
Aman tanrım. Guddan'ın ne kadar enerjik bir şekilde dans ettiği göz önünde olunca çok yakında... Hayır olamaz. Bunu görmek asla istemiyorum artık.
Bazı insanlar tapınaklara para bağışlar. Ama benim içinse Tanrı aslında bir paradır. Onsuz asla yapamam. Benim için dünyalara bedel bir şey bu. Parayı her şeyden, herkesten daha çok seviyorum. Guddan'dan parayı sevdiğim kadar nefret de ediyorum aslında. Ama bu tabii incitmeyi umursamıyorum değil. Ama onurunun kırıldığını görmek de istemiyorum. Antar anne onun bacağını kırabilir ya da kafasına vurabilirdi. Bunun dışında her şeyi yapabilirdi. Neden Guddan'ın bluzunu kurcalamak zorunda? Hiçbir şey anlayamıyorum. Ne yapacağım şimdi?
Ne dedin sen? Antara annemin bluzunu mu kurcaladı?
Yardımına ihtiyacım yok. Bu yarışmayı tek başıma kazanabilirim.
Lakshmi nerede?
Annemi aşağılama planına sen de dahil oldun. Saru, sen ruhunu satmış olabilirsin ama ben yapmadım. Annemin başına böyle bir şey gelmesine asla izin vermeyeceğim. Anlıyor musun beni?
Lakshmi hiçbir şey yapmayacaksın.
Ne yapacaksın? Vur. Hadi vur. Vur. Nasıl bu kadar alçalabilirsin? Dinle beni. Antara'yı desteklemeyi bırak ve annemi destekle lütfen. Sana söz veriyorum. Annem ve tüm aile seni affedecek. Ama gerçeğin yanında yer almak zorundasın.
Lakshmi eğer yaşamıyorsan bütün bunların anlamı ne? Antar anneyi tanımıyor musun sanki? O tehlikeli. Kimse onun gazabından kaçamaz. Cindal ailesi bile. Hayır, planını bozarak onun düşmanı olmak istemiyorum. Guddan'a yaptığının yanlış olduğunu kabul ediyorum, tamam. Ama Guddan onun gibi kötü bir kadınla uğraşmamalıydı. Anladın mı beni şimdi?
Eğer kararın buysa değiştirmeye çalışmayacağım. Ama ben Antara'nın planının başarılı olmasına izin vermeyeceğim, anladın mı?
Onu durdurmana izin vermeyeceğim Lakshmi.
Beni durduramazsın Saru. Ne senden ne de Antara'dan korkuyorum. Bırak beni.
Sana beni dinlemeni söyledim. Bunu bana neden yaptırdın? Gerçekten çok üzgünüm. Sana vurmak istemedim. Şimdi ne yapacağım ben? Çok üzgünüm. Ne yapacağım?
Ne oldu Saru? Yüzün neden solgun görünüyor?
Ne? Solgun mu? Yüzüm... Durgacığım ne diyorsun sen? Hadi benimle gel, hadi.
Bekle.
Tamam.
Lakshmi'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Onu gördün mü?
Hayır. Ah evet. Durga, onu banyoya doğru giderken gördüm. Orada olmalı, banyoda. Oraya bak, oradadır. Orada. Benim yapılacak işim vardı.
Kapıyı açın. Kimse yok mu? AJ'ye mesaj atmalıyım. Antara'yı artık sadece o durdurabilir. Planı başarılı olursa Guddan'ın haysiyeti ve şerefi yok olacak. Tanrım sen yardım et. AJ'ye mesaj atmalıyım.
Bu kadar yeter. Artık yeter. Antara böylesine korkunç bir şeye başvurarak Guddan'dan inanılmaz bir şekilde nefret ettiğini kanıtladın. Onun onurunu yok etmeye çalıştığın için bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Seni katiyen affetmeyeceğim. Ve sana söz veriyorum. Pişman olacaksın. Pişman olacaksın.
Sen kendini Bay Honda olarak göstererek beni kandırıyordun. Bu evin ve tüm servetin sahibi benim. Bunu benim adıma devredilen mülk için mi yaptın? Tokatını beni korkutacağını mı düşünüyorsun? Sözleşmeyi korkudan imzalayacağımı mı düşünüyorsun? Gerçekten mi ha? Hayır, tabii ki hayır. Böyle olmayacak.
Ne olacak? Ne olacak biliyor musun? Mahkum olacaksın. Seni paran için yalvartacağım akşam. Akıllı olduğunu düşünüyorsun. Bekle ve gör. Hepinizi evsiz bırakacağım. Kimse yardımınıza gelmeyecek. Hiç kimse size acımayacak. Size söylüyorum, beni dinleyin. Hiçbir şeyin kalmayacak. Hiçbir şeyin kalmayacak ve ben intikamımı alacağım. Her şeyi bildiğine göre abimi öldürdüğümü de biliyorsun ha? Bunu biliyor musun? Ve şimdi aileni hepsini, hepsini yok edeceğim. Bunu ben yapacağım. Önce bu yaşlı cadıyı öldürerek başlayacağım. Onu kendi ellerimle öldüreceğim ve sonra hiçbir işe yaramayan Guddan'ı ortadan kaldıracağım. Bütün bunları bana ihanet etmek için mi? Bunun için mi yaptın Akşat'a? Gerçekten mi? Bu bir hata değil. Kendi mezarını kazdın.
Antara!
Hayır Akşat. Servetini ve mülkünü geri alana kadar sinirli tepkiler vermene izin veremem. Tüm çabalarımız boşa gidecek. Hedefime ulaşmaya bu kadar yaklaştıktan sonra kaybedemem. Böyle yapmayı bıraksan iyi olacak. Lütfen yapma. Sanırım elbisenin kalitesi iyi değildi. Ya da terzi bir hata yapmış olmalı. Bu yüzden bluzumun kayışı çözüldü.
Anne, iyi misin sen?
Hayır anne, doğru zaman değil. Duygularını kontrol et lütfen.
Pekala. Sorun değil Guddan. Hiç sorun değil. Herkesin başına gelebilir. Bu tür olayları çok ciddiye almamak gerekir. Şimdi git. Hadi git ve biraz dinlen, tazelen. Yani kıyafetlerini değiştir ve sonra tekrar görüşürüz.
Evet Guddan, bence de yukarı çıkıp biraz dinlenmelisin. Üzgün olmalısın. Son anda şansın yaver gitti. Çok şanslısın. Yoksa utançla karşı karşıya kalacaktın. Bu korkunç olurdu. Bana o terzinin numarasını ver. Gidip onu azarlayayım. Böyle bir hatayı nasıl yapabilir? Odana git ve biraz dinlen.
Evet, gerçekten Antar annem çok haklı. Terzinin hatası olmalı. Bunun için kesinlikle cezalandırılmalı.
Kim olursa olsun suçluyu bağışlamayacağım. Herkesin önünde küçük düşürüldü. Bunun hesabını soracağım, size söz veriyorum. Bunu yapan cezasını çekecek.
Gel anne.
Hayır. Zahmet etme lütfen. Ben bir süre yalnız kalmak istiyorum.
Anne.
Bay Honda bir şeylerin yanlış gittiğini nasıl anladı? Neden kurtarmaya geldi Guddan'ı ha? Biraz eğlenmek istedim ama hiç eğlenemedim. Onu kim bilgilendirdi? Bu nasıl mümkün olabilirdi? Nasıl?
Antar anne nereden bilebilirim ki? Orada olanlar beni de çok şaşırttı. Sanırım Tanveş bizi izliyordu ama görmemişim.
Acaba kim mahvetti?
Hayır Antar anne. Ben yapmadım. Talimatlarına uydum. Yanlış bir şey yapmadım. Lütfen bana inan.
Seni herhangi bir şey için suçladım mı ha? Yapmadım. Bana karşı çıkabilecek kadar cesur değilsin. Bunu yapmış olsaydın şimdiye kadar yapardın. Ya da şimdiye kadar seni öldürmüş olurdum. Rahatla, tamam mı? Bana bırak. Tamam mı?
Tanrı'ya şükür Antar anne bana inandı. Olanlardan benim sorumlu olduğumu öğrenirse eğer beni kesinlikle öldürür. Lakshmi Durga ya da Tanveş'e haber vererek işleri mahvetti. Ama Guddan'ın onurunu kaybetmemiş olması gerçekten çok iyi bir şey. Aksi takdirde kendimi asla affedemezdim. Teşekkür ederim Tanrım.
Git Akşat.
Ben senden uzaklaşmayacağım. Şşş. Her seferinde konuşmak gerekmez Guddan. Bluzunu dikene kadar sakince burada duracaksın.
Senden hiçbir şey istemiyorum.
Senden izin istemiyorum. Sana söylüyorum. Neden yapmayayım? Antara'yla evli değilim. O yaşlı adamla evlenmedim. Ayrılmadık Guddan. Evet, farklarımız var. Bazen gereksiz yere tartışıyoruz. Ama bağımız hala aynı. Çok özel bir bağımız var.
Ve şikayetler de aynı.
Bu eşin olarak görevlerimi yerine getirmemi engellemeyecek. Eşimin bana ihtiyacı var ve hoşuna gitse de gitmese de onun yanında olacağım. Şimdi sessiz kalacaksın ve dediğimi yapacaksın hemen. Hadi. Lütfen Guddan. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.